İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü programımızda sizlere toprak alkali metaller olarak tanıdığımız 2A grubu elementlerini özellikleriyle beraber tanıtmaya çalışacağız. Periyodik cetvelin ikinci sütununda yer alan bu elementlerimiz atom numarası sırasına göre berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum ve radyumdur. Kalsiyum yer kabuğunda çok fazla bulunur. Bolluk yönünden 5. elementtir. Berilyum, radyum ve magnezyum ise oldukça az bulunur. Radyum elementinin bütün izotopları radyoaktiftir. Toprak alkali metaller, alkali metallerden sonra en aktif ve metalik özelliği en fazla olan elementlerdir. Elektriği iyi iletirler. Gümüşü renkli parlaklık gösterirler. Alkali metallerden daha serttirler. Berilyum camı çizebilecek kadar serttir. Bu elementlerin atom numaraları arttıkça sertlikleri azalmaktadır. 2A grubu elementlerin elektron dağılımları incelendiğinde en dış kabuğundaki elektron sayısı 2'dir. Bu elektronların ikisi de S orbitallerinde bulunur. Elementel ve artı 2 yüklü iyon halinde iken daima küresel simetri özelliği gösterirler. Bu elementlerin bazı fiziksel özelliklerini tablo halinde gösterelim. Berilyumun erime noktası 1283 santigrat derece, kaynama noktası 1500 santigrat derece. Magnezyumun erime noktası 650, kaynama noktası 1106 santigrat derece. Kalsiyumun erime noktası 851, kaynama noktası 1440 santigrat derece. Stronsiyumun ise erime noktası 800 santigrat derece, kaynama noktası 1365 santigrat derece. Baryumun erime noktası 850 santigrat derece, kaynama noktası ise 1535 santigrat derece. Erime noktalarına baktığımızda berilyumun en yüksek olduğu görülmekte. Baryumun ise ve kalsiyum stronsiyumun aynı değerlere yakın, magnezyumun ise en küçüktür. Kaynama noktalarında yine berilyumun en yüksek, baryumun da yine yüksektir. Diğerlerinin ise birbirine yakındır. Yoğunluğunu karşılaştıracak olursak buharlaşma ısısıyla beraber berilyumun için gram bölü santimetre cinsinden veriyoruz. Berilyumun için 1,85, magnezyumun için 1,75, kalsiyum için 1,55, stronsiyum için 2,6, baryum için 3,5 gram bölü santimetre küptür. Buharlaşma ısıları ise berilyumun 54 kilokalori bölü mol cinsinden, magnezyumun 32, kalsiyumun 42, stronsiyumun 39, baryumun 42'dir. Yine berilyumun oldukça yüksek, diğerlerinin ise birbirlerine oldukça yakındır. Atom yarıçapı ve iyon yarıçapını karşılaştırdığımızda ise berilyumun 89 pm cinsinden, iyon yarıçapı 31, magnezyumun 136, iyon yarıçapı 65, kalsiyumun atom yarıçapı 174, iyon yarıçapı 99, stronsiyumun 191 atom yarıçapı, iyon yarıçapı 113, baryumun 198 atom yarıçapı, iyon yarıçapı ise 135'tir. Gördüğünüz gibi berilyumun iyon yarıçapı oldukça küçüktür. Aynı zamanda atom numaraları arttıkça hem atom çapları hem de iyon yarıçapları artmaktadır. Birinci, ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjilerini kilokalori bölü mol cinsinden karşılaştırdığımızda ise berilyumun için sırasıyla birinci, ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjileri 214, 420, 3533, magnezyum için 175, 345, 1838, kalsiyum için 140, 274, 1173, stronsiyum için 132, 253, 986, baryum için ise 120, 230, 811'dir. Ekranda gördüğünüz gibi iyonlaşma enerjileri birinci ve ikincisi oldukça düşük. Diğer taraftan atom numaraları arttıkça da iyonlaşma enerjileri azalmaktadır. Üçüncü iyonlaşma enerjileri ise oldukça yüksektir. Demek ki bunların değerlikleri artı 2 olabilir iyon durumundayken. Toprak alkali metaller bek alevinde farklı ışık vermelerinden dolayı ayırt edebiliriz. Şimdi bunları deneyle gözleyelim. Sizlere daha önce kalsiyum klorür, stronsiyum klorür ve baryum klorürün çözeltilerini hazırladık.
Bek alevini, bekimizi yaktık. Önce kalsiyum klorür çözeltisini alev rengi bakalım. Gördüğünüz gibi portakal sarısı renk meydana geldi. Bir kez daha deneyelim. Evet, portakal sarısı renk vermekte. Demek ki kalsiyum klorürün rengi, daha doğrusu kalsiyum elementinin rengi portakal renginde. Stransiyumun rengine bakalım. Çözeltileri, evet, bir kez daha gösteriyorum. Bu biraz daha kırmızı renk. Karmen kırmızısı dediğimiz renk. Şimdi de baryum çözeltisinin hazırlamış olduğumuz baryum klorür çözeltileri ve stransiyum klorür çözeltileri hazırladık. Gördüğünüz gibi bunun rengi ise yeşil. Daha doğrusu fıstık yeşili olarak bilinen halk arasında renktir. Hepsinin klorürlü çözeltilerini hazırladık. Sebebi ise klorürlü çözeltileri bunların oldukça uçucudur halojenler. Dolayısıyla daha kolay uçtukları için renkleri daha güzel görebiliriz. Sevgili öğrenciler, toprak alkali metallerin fiziksel özelliklerini anlatmaya çalıştık. Şimdi de bu elementlerin kimyasal özelliklerini görelim. Toprak alkali metallerin yükseltgenme eğilimleri çok yüksektir. Çünkü kolayca elektron verebilirler. Dolayısıyla karşısındaki elementleri kolayca indirgeyebilirler. Yalnız alkali metalleri indirgeyemezler. Magnezyum metalini bakır sülfat ve kurşun sülfat çözeltilerine daldıralım. Ne gibi özellikler olacak onu gözleyelim. Magnezyum çubukları alalım ve bir tanesini kurşun nitrat çözeltisine daldırıyorum. Diğerini de bakır sülfat çözeltisine daldırıyorum. Bakalım bir değişiklik meydana gelecek mi? Hemen çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi iki çözeltiye de daldırmış olduğu magnezyum metallerinin ikisinde de renk değişikliği meydana geldi. Siyahlanma meydana geldi. Demek ki olayların olduğunu görmekteyiz. Daha doğrusu ikisi de magnezyum hem kurşun nitratıdaki kurşunu indirgemiştir hem de bakır sülfat çözeltisindeki bakırı indirgemiştir. Toprak alkali metallerin şimdi de indirgenme potansiyellerini sizlere kısaca anlatalım. Berilyum için eksi 1,85 volt, magnezyum için eksi 2,36 volt, kalsiyum için ise eksi 2,87 volt, stransiyum için eksi 2,89 volt, baryum için ise eksi 2,91 volttur. Gördüğünüz gibi atom numaraları arttıkça indirgenme potansiyelleri azalmaktadır. Bir düzenlilik içinde azalmaktadır.
Toprak alkali metal hidroksitlerinde bazlık atom numarası arttıkça artar. En kuvvetli baz baryum hidroksittir. En zayıf baz ise berilyum hidroksittir. Berilyum hidroksit aynı zamanda amfoter özellik gösterir. Alkali metallerin atom numaraları arttıkça hidroksitlerinin sudaki çözünürlüğü artarken sülfatların çözünürlüğü azalır. Bu olayları şimdi tekrar deneyle gözleyelim. Öncelikle sizlere daha önce tartmış olduğum 10'ar santimetre saf sular hazırladık. 10 santimetre saf suda çözmek için 0,087 gram magnezyum hidroksit maddesini tartmıştım. Bunu 10 santimetre küp su içine koyuyorum. Evet, koyduk. Bu miktar bunun içerisinde 0,1 molara karşılık geliyor. Gördüğünüz gibi çözünme oldukça az, tabanda çökelme ve yukarıda da bir bulanıklık meydana geldi. Demek ki magnezyum hidroksitin çözünürlüğü oldukça azdır. Şimdi de yine başka bir tüp alıyorum. Onun içerisine de baryum hidroksit yine daha önceden hazırlamıştık. Suyun hacmi 10 cm3. Baryum hidroksitin miktarı ise 0,17 gram. 0,17 gram baryum hidroksit ise 10 cm3 su içerisinde çözdüğümüz zaman yine 0,1 molar olmakta. Onu çalkalıyorum. Evet, onu da görmektesiniz ki tamamen çözündü. Herhangi bir çökelek meydana gelmedi. Dolayısıyla baryum hidroksitin çözünürlüğü fazla olmasına rağmen magnezyum hidroksitin çözünürlüğü azdır. Şimdi de sülfatlarını karşılaştıralım. Magnezyum sülfat miktarını önceden yine tarttık. 10 cm3 suda çözündüğünde 0,1 molar olacak şekilde tarttık. O da 0,12 gram magnezyum hidroksit miktarıdır. Karşılık gelir. Onu tüpümüze boşaltıyorum. Evet. Onu çalkalayalım. Magnezyum sülfatın çözünürlüğü oldukça Fazla olduğunu söylemiştik. Evet, o da gördüğünüz gibi tamamen çözündü. Demek ki magnezyum sülfatın çözünürlüğü oldukça fazla. Şimdi de baryum sülfatın çözünürlüğü gözlemeye çalışalım. Ondan da 0,233 gram tarttık baryum sülfattan. Çünkü bu 10 santimetre küp suda çözündüğü zaman 0,1 molara karşılık gelmektedir. Onu yine hazırlamış olduğumuz saf suyun içerisine koyuyorum. Evet. Onu çalkalayalım. Evet. Gördüğünüz gibi baryum sülfat çözünmemekte. Demek ki baryum sülfatın çözünürlüğü oldukça az. Şimdi de berilyum ve diğer alkali metallerin çözünürlük çarpımlarını hidroksit ve sülfat için karşılaştıralım. Berilyum hidroksitin çözünürlük çarpımı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 26. Berilyum sülfatın oldukça çok çözünmektedir. Verilmemiştir tabloda. Magnezyum hidroksit için 8,9 çarpı 10 üzeri eksi 12. Yine magnezyum sülfatın verilmedi. Çünkü çok çözünmekte. Deneyde de yaptık. Kalsiyum hidroksit için 1,3 çarpı 10 üzeri eksi 6. Kalsiyum sülfat için 2,4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Stransiyum hidroksit için 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Stransiyum sülfat için 7,6 çarpı 10 üzeri eksi 7. Baryum hidroksit için 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Baryum sülfat için ise 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 9'dur. Gördüğünüz gibi hidroksit gibi küçük anyonlu bileşiklerde atom numarası arttıkça çözünürlük arttığı halde sülfat, karbonat gibi büyük anyonlarla yaptıkları bileşiklerde ise genellikle atom numarası arttıkça çözünürlük azalmaktadır. Bunun sebebini araştırınız ve öğretmeninizle tartışınız. Sevgili öğrenciler, toprak alkali metallerin etkileşme reaksiyonlarını görelim. Etkileşme reaksiyonlarında bütün toprak alkali metalleri temsilen magnezyumu seçtik. Toprak alkali metaller dış yörüngesindeki iki elektronu vererek kararlı asal gaz yapısına benzerler ve artı 2 yüklü katyonu oluştururlar. Toprak alkali metaller su ile reaksiyona girerler ve hidrojen gazı çıkışıyla hidroksitlerini oluştururlar. Yalnız bu reaksiyon oldukça yavaştır. Klor gazı ile reaksiyona girdikleri zaman klorür tuzlarını oluştururlar. Havada yanarak oksijenle birleşir, metal oksitleri verirler. Toprak alkali metalleri temsilen magnezyum metalinin açık havada yanmasını isterseniz deneyle gözleyelim. Krikod ile daha önceden hazırlamış olduğumuz magnezyum metalini sıkıştırıyorum. Daha sonra çakmağımla yapmaya çalışayım.
Evet, gördüğünüz gibi magnezyum metali açık havada yanmaktadır. Diğer metaller de aynı şekilde yanabilirler. Fakat o metalleri bulamadığımız için onları hepsini birden temsilen magnezyumu metalini yapmış bulunmaktayız. Ayrıca asitlere de etki ederek tuz oluştururlar ve hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Yine magnezyum metalini asitlere daldıracak olursak önce sülfürik asit içerisine daldırıyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir gaz çıkışı olmakta ve magnezyum metali hemen çözülmekte ve tuz meydana geliyor. Öbürüne daldırıyorum. Hidrojen klorürle yine hızlı bir gaz çıkışı oldu ve magnezyum metali hızla reaksiyona girmiştir. Artı 2 yüklü ve küçük iyonlar olduklarından kuvvetli polarlaştırıcılar. Ayrıca magnezyum oksitleri suyla reaksiyona girdiklerinde magnezyum hidroksitleri oluştururlar. Şimdi de toprak alkali metallerin doğada bulunuşları ve önemli bileşiklerini inceleyelim. Berilyum doğada çok az bulunur. Endüstriyel önemi olan bileşiği berildir. Magnezyum ise doğada az bulunmasına rağmen çok çeşitli bileşikleri vardır. Bunlar karbonatlı, sülfatlı, klorürlü ve silikatlı bileşikleridir. Magnezyum hafif olduğu için uçak endüstrisinde alaşımları kullanılır. Kimyada magnezyumun oluşturduğu grignard bileşikleri önemlidir. Ayrıca magnezyum hidroksit, antasit ve magnezyum fosfat laksatif olarak tıpta da kullanılmaktadır. Kalsiyum doğada en fazla bulunan toprak alkali elementidir. En fazla karbonat ve sülfat halinde bulunur. Kemiklerin yapısında ise kalsiyum fosfat halinde bulunur. Stransiyum sülfat ve karbonat halinde bulunur. Baryum elementi de yine sülfat ve karbonat halinde bulunur. Radyum radyoaktiftir ve uranyum filizlerinin içinde eser miktarda bulunur. Toprak alkali metaller genellikle klorür ve florür tuzları haline getirilir. Yüksek sıcaklıkta eritilerek elektroliz yöntemiyle elde edilirler. Şimdi sizlere isterseniz soru sorarak programımızı bitirmek istiyorum. Toprak alkali metallerin karbonatlı bileşikleri asitlerle etki ederek reaksiyona girebilirler. Elimdeki maddem kalsiyum karbonattır. Hidroklorik asit çözeltisi içerisine koyuyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir reaksiyon meydana geldi. Bunun denkleminin yazmasını sizlere bırakıyorum. Şimdi de magnezyum metalini daha önce koymuş olduğum nitrik asit çözeltisine Daldırayım. Gördüğünüz gibi hızlı bir gaz çıkışı olmakta ve yukarıda koyu kahverengi bir renk meydana gelmiştir. Yine oluşan madde ne olduğunu ve reaksiyon denklemlerinin yazılmasını sizlere bırakıyorum. Sizlere suyla etkileştiğinde reaksiyon verebileceğini söylemiştik. Yalnız bu reaksiyon kısa sürede meydana gelmez. Diyelim ki magnezyum metalini daha önce suyun içerisine, saf suyun içine daldırıyorum. Çıkarayım. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Halbuki akşamdan magnezyum metalini suyun içerisine koymuştum. Onu çıkarayım. Görüyorsunuz. Oldukça koyulaşma meydana gelmiş. O halde uzun sürede bir değişiklik meydana gelmiştir magnezyum metalinde. Bunun reaksiyon denklemini yazmasını yine sizlere bırakıyorum. Sevgili öğrenciler, sizlere bugünkü programımızda toprak alkali metalleri anlatmaya çalıştık. Anladığınızı umuyorum. Başarılı ve mutlu günlerin sizlerin olması dileğiyle hoşça kalın.